Kalbim duraksız haykırışlarda.
Delikanlım ülkemizin aşk şarkıları külliyatının tartışmasız mihenk taşlarındandır. Yıldız Tilbe'yi bir günde zirveye taşır. İlk şarkısıyla müzik listelerini alt üst ederken bazı insanlar bunun tesadüfi bir başarı olduğunu konuşur. Ancak aynı albümde yer alan yine söz ve müzikleri Yıldız Tilbe imzalı Sevdanın Tadı ve Sevemedim Ayrılığı şarkıları Delikanlımın arkasının hiç de boş olmadığını ispatlar. Tarkan iki yıl önce Kıl Oldum şarkısıyla müzik piyasasına hızlı bir giriş yapmıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında Tutunmak İmkansız Bıktım Yamalı Sevdalardan sözleriyle kendi müzik kariyeri için zirve şarkısı Kış Güneşi'ni seslendirir ve büyük bir çıkış yakalar. O yıl Delikanlımın karşısındaki en büyük rakiptir. Kış Güneşi'nin klibi yayınlanmaya başladığında ekranın altında yazan isim herkesin dikkatini çeker. Söz ve müzik Yıldız Tilbe. Yakıştırılan tesadüf söylemleri bir anda tarihe gömülür. bin dokuz yüz doksan dört yılı Yıldız Tilbe için adeta ben geldim mührü olur. bin dokuz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz doksan altı yıllarında söz ve müziği tamamen kendisine ait olan şarkılardan oluşan iki mükemmel albüm daha gelir. Bu üç yıl içinde televizyon kanalları yıldıza boyanır. Sanki tüm çarklar Yıldız Tilbe için dönüyordur. Şiirsel şarkı sözlerini oya gibi işlediği melodileriyle dinleyenlerin yüreğinde delikler açıyordur. Ancak her şey yolunda giderken bin dokuz yüz doksan altı yılı sonunda evine yapılan baskında bir miktar uyuşturucu bulunur. Bu uyuşturucu konusu da hayatındaki dönüm noktalarından biri olur. Bu baskından sonra üç gün gözaltında tutulur. Serbest bırakılırken karakolun kapısında büyük bir basın ordusu onu bekliyordur. Dışarıya adım atar atmaz flaşlar patlar, mikrofonlar uzatılır. Ne yapsa ne söylese onu yargılamaya gelen basın ordusu karşısında kendini anlatamayacağı kesindir. Yüzüne bir gülümseme yerleşir kameraları gördüğü an. Sonra da bağıra bağıra Delikanlım şarkısını söylemeye başlar. Daha sonra arabasına doğru yürür. Magazin programlarında günlerce yayınlanır bu görüntüsü. İzleyenlerin konuştuğu şey gözaltı sebeplerinden çok daha fazla, provasız, orkestrasız, böyle bir baskı altında hiç detone olmadan şarkısını nasıl böyle güzel söyleyebildiğidir. O gün herkes anlar. Yıldız Tilbe bilinen normların çok dışında bir sanatçıdır. Birçok sanatçının yürüyerek geçtiği köprüden o kanatlanıp uçarak geçmiştir. üç yıl gibi kısa bir sürede haliyle birilerini ürkütmüş olacaktır ki sanat camiası bu görüntüden kendilerine pay çıkarır. Böylesine güçlü bir rakibin açığını yakalamışlardır. Camia içinde güçlü dostlukları ve basın dünyasını etkisi altına alacak maddi gücü yoktur.
Ekranlardan klipleri indirilir. Bağımlı olduğu haberleri tekrar tekrar servis edilir. Kendisi de hatasının farkındadır elbette ve bir süre tedavi görmek için köşesine çekilir. Gecekondu kızı on üçünde konfeksiyon işçisi, on sekizinde evli, on dokuzunda anne, yirmi sekizinde star olan hayatı otuz birinde başladığı yere geri döner. Bu olaydan sonra kapılar yüzüne birer birer kapanır. Karakol çıkışında şarkı söylemesiyle bir de deli yaftası yapıştırılır. Tedavisinden sonra mecburen İstanbul'dan ayrılır ve Eskişehir'de bir pavyonda şarkı söylemeye başlar. Yok olup gitmektense tutkunu olduğu işinde sil baştan başlamaya kararlıdır. yirmi dört yaşındayken İzmir'de sahne almaya başladığı gün bir kabullenişi duymak ister gibi babasına sorduğu soruda gizlidir belki gerçekliği. Baba, ben güzel miyim? Güzelsin kızım. Üstelik çok da iyisin ama birkaç tahtan eksik. bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin bir yıllarında İbrahim Tatlıses'in yıllar sonra şov programında Seni Ben Kurtardım sözlerini söylemesine sebep olacak, sahibi olduğu İdobay Müzik Şirketi'nden yayınlanan Salla Gitsin Dertlerini ve Gülüm albümlerini çıkarır. Ama bu albümleri ilk üç albümü gibi ilgi görmez. Sonrası yine yalnızlıktır. Albümlerin başarı elde edememesi gerekçesiyle İdobay ile sözleşmesi feshedilir. O yıllarda albümleri eskisi gibi ilgi görmeyen İbrahim Tatlıses'e söz ve müziğini yaptığı birkaç şarkı verir Yıldız Tilbe. O şarkılardan biri olan Seni Sana Bırakmam ve Kop Gel Günahlarından ile İbrahim Tatlıses yeniden müzik listelerinde ilk sıralara yükselir. Seni Sana Bırakmam'ın İbrahim Tatlıses'in hayatındaki önemini düşünürseniz aslında kimin kimi kurtardığı gayet açıktır.
Pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdü.
Yıllar iki bin dokuzu gösterdiğinde Yıldız Tilbe yeni albümleriyle müzik listelerini kasıp kavurur ve birçok şarkıcı ondan beste almak için yanıp tutuşurken İbrahim Tatlıses de şov programına davet eder. Yıldız Tilbe bir şarkısını söylerken reyting derdiyle olsa gerek İbrahim Tatlıses şarkıyı keser ve bunu birkaç kez üst üste tekrarlar. Ve Yıldız Tilbe bu duruma tepki gösterince İbrahim Tatlıses bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İdobay'dan yayınlanan albümlere atıfta bulunarak o meşhur sözünü söyler. Yıldız Tilbe ise bana kimse iyilik yapmadı şimdiye kadar. Beni sadece Allah koruyor, sizi de Allah korusun. Allah'a ısmarladık diyerek yayını terk eder.
Tamam. Sen bana telefon açtın mı?
Ne var?
Dedin mi abi beni dövdüler? Beni buradan kurtar dedin mi?
Sözleri başlı başına bir hakikattir.
Şimdi bunu niçin söylüyorsunuz siz?
Bu olay da onun
Ayıp değil mi?
Ben sana
hayatının dönüm noktalarından biri olur. Milyonlarca insan İbrahim Tatlıses'e söylediği eril sözler için tepki gösterir, Yıldız Tilbe ise gönüllerdeki yerini sağlamlaştırır. Bir imparatorluğun çöküşü başlarken bir yıldızın ışıltısı alabildiğine parlıyordur. İdobay'da başarı yakalayamayan iki albümden ve feshedilen sözleşmesinden sonra yine yalnız kalır. Çocukluğundan beri kalabalıklar içinde yalnızdır.
Ona deli yakıştırması yapanlar da aslında onun hayata nasıl alışamadığını, hayatı nasıl taşıyamadığını kastediyorlardır. Sessiz geçen bir yılın ardından kendi içinde birikir, yükselir ve yine dağ gibi karşımızda beliriverir. iki bin iki yılında hiçbir yapımcının onaylamasına ihtiyaç duymadığı, kimseye sormak zorunda kalmayıp içinden geleni en iyi şekilde yaptığını ispatladığı, yine söz ve müziği kendine ait olan Ummadığım Anda ve Aşk Laftan Anlamaz Ki gibi kült şarkıları içeren Haberi Olsun albümüyle müzik listelerinde yeniden ışığını yayar. Haberi Olsun şarkısına çektiği klibinde bir tek kendisinin duyduğu ritme kapıldığı danslarıyla bambaşka bir Yıldız Tilbe görürüz karşımızda. Daha da özgürleşmiştir. İnsanların estetik algılarını, beğenilerini ve beklentilerini umursamadan kendi olmaya dair kocaman bir adım atmıştır. iki bin üç yılında Ama Evlisin, Çat Kapı, Çabuk Olalım Aşkım ve Emi şarkılarının da yer aldığı Yürü Anca Gidersin, iki bin dört yılında Değerini Bilmek Gerekir Aşkın şarkısını da içeren Sevdiğime Hiç Pişman Olmadım, iki bin beş yılında Seni O Sanmıştım, Sor, Yar Yanına Geleceğim ve Değilsin içeren Papatya Baharı ile peş peşe kusursuz albümler yapar. Bu albümler sanki hayata karşı alınmış bir tavır, onu bastırmaya çalışanlara verilmiş en şahane farklılık yanıtıdır. Birkaç yıl öncesine kadar basın onu görmezden gelirken bu albümlerin dinleyici karşısındaki büyük etkisinden sonra kadrajın dışında bırakabilmeleri mümkün olmaz. O günlerde felsefi düşüncelerinin de ilk ışığını yakar. Sanatçı olmasaydınız ne olmak isterdiniz sorusuyla uzatılan bir mikrofona denizdeki köpük cevabını verir.